Şimdi bu işte bir tuhaflık var. Sağlık Bakanlığı bunu efendim takip etmiş, bulmuş, bunu söylüyorlar. Ne kadar süreyle bu hastanelerin çalışmasına izin verildi? Peki soruşturma sırasında bu hastanelerin S G K ile bağlantısı devlet hastanelerinden buralara sevk devam etti mi? Bu işin S G K tarafında ne var? Sosyal güvenlik tarafında. Sonra sosyal güvenlikten bahsediliyor, açıktan bahsediliyor falan filan. Daha da önemlisi bu iş S G K tarafında veya siyaset tarafında veya bürokrasi tarafında birileri olmazsa bu işin içinde yapılabilir mi? Daha da önemlisi bu insan tipini, insan mı? Tip bunlar da insan mı değil ya da neyse işte. Bunu nasıl yetiştirdiniz ya? Bunları nasıl ürettiniz bu ülkede siz ya? İşte siyasi sorumluluk orada. Bütün uygulamaları, tutumlarıyla iktidarın yirmi üç senede muhafazakar iktidarın bizi getirdiği nokta burası işte. Böyle bir tip yarattılar yani. Bak. Evet. Efendim çete bebek cinayetlerine devam. Habere devam. Çete korunuyor muydu?
O doğumu gerçekleşti. E, epidural doğum yaptım. Oğlumu beş saniye bir gördüm. Ben oğlumu bekliyordum yanıma gelsin, yanıma getirsinler diye.
Bize e, akciğerlerinin tam açılmadığını, solunum sıkıntısı çektiğini söylediler. Solunum sıkıntısı çeken bebek gibi değildi.
Kanında enfeksiyon olduğunu söylediler. Borulara bağlıydı. Burnunda, ağzında, göbeğinde burun, borulara bağlıydı. Ben e, doktoru oğlumu almaya gitmeye gidene kadar hiç görmedim.
Ne hamileliği sırasında bir sorun yaşadı ne de bebeğinde bir sağlık sıkıntısı olduğu söylendi. Atlas bebek daha doğar doğmaz yoğun bakım ünitesine alındı. Annesi babası bebeklerini on dokuz gün göremedi. Sonunda durumu fark edip bebeklerini başka hastaneye almak isteyince bebek sağlıklı dendi. Yeni doğan çetesi skandalı patlak verince bebeklerinin ölümden döndüğü gerçeğiyle yüzleştiler.
Orada da bu çocuğun bir şeyi yok, niye yoğun bakımda yatıyor e, denileceği için yana döne bizi aradılar.
Ben çocuğumu emziremedim. Ben e, doğumdan çıktıktan sonraki gün sabaha kadar uyumadan süt sağdım. Korktular yani e, iyiye gidiyor ama solunum sıkıntısı var, entübe ettik dediler oğlunuzu.
Anne karnında bir süreci olan bebeğin bir nedenle erken doğması e, durumunda anne karnındaki ortamı, ortama benzer bir ortamı dışarıda sağlandığı bir e, ünite olarak değerlendirebiliriz.
Sağlık programlarına çıkıp yeni doğan bebekler hakkında bilgi veren Doktor Fırat Sarı şimdi yeni doğan çetesinin lideri olarak tutuklu. Özel hastane çalışanlarından yüz on iki acil servis görevlilerine uzanan bir çete ağı. Bebekleri anlaşmalı oldukları hastanelere yönlendirip yeni doğan yoğun bakım ünitelerinde günlerce bekletip sonra da öldüren çete üyeleri bu yolla S G K'dan para aldı. Tam bir milyar liralık vurgun yaptı. Şikayetler üzerine soruşturma başlayınca da o soruşturmayı yürüten savcı makam odasında ailesinin hayatıyla tehdit edildi.
Hanımı bakkala giderken mi, babası camiye giderken mi, kardeşi mi? Yani ne, neyin tedbirini alacaksın? Karşındakinin kim olduğunu bilmiyorsun ki, ne olduğunu.
on iki bebek para kazanma hırsıyla öldürüldü. yedi ay önce dünyaya gelen Atlas bebek de o çetenin ağına düşen bebeklerdendi. Ailesi durumu fark etmese belki o da hayatını kaybedecekti. Atlas doğumun ardından hemen yeni doğan yoğun bakım ünitesine alındı. on dokuz gün boyunca ne annesini ne babasını göremedi bile. on dokuz günün sonundaysa bebeğiniz tamamen sağlıklı diyerek aileye teslim edildi.
Ben çocuğumu kucağıma aldığımda yirmi günlüktü. En son eşim e, bahsetti, sinir krizi geçirdi. Bu arada biz doktora asla ulaşamıyoruz. Hastaneye gidiyoruz, doktoru bulamıyoruz. Hemşireler doktorun nerede olduğunu bilmiyorlar. En ilginci de buydu. Yoğun bakım orası ve doktor yok. Gece de doktor yok, gündüz de doktor yok.
Doktorların yoğun bakım ünitelerinde olmadığı sorumluluğu hemşirelere bıraktığı iddianamede de yer aldı. Acar ailesine de yaşadıkları korkunç günlerin sonunda S G K'dan mesaj geldi. elli yedi bin altı yüz yetmiş bir bin lira kurumumuzca karşılandı dendi. Aile bu süreçte yirmi sekiz bin lira da ceplerinden para verdi hastaneye.
İki tane yan yana doğum yoğun bakım ünitesi vardı, odası vardı. yirmi dört tane birinde, yirmi dört tane birinde küvez vardı. Hepsi doluydu ve hiçbir çocuk ağlamıyordu. Çocukları uyutuyorlardı orada. Hepsini uyutuyorlardı.
Bir anne olarak şu yüreğimdeki o yumruyu anca belki yaşayan anneler bilir. Adalet istiyorum.
Sürekli azarlandık biz. Korktuk, onlardan korkmadık. Çocuğumuzun başına bir şey gelebileceğinden. Aslında korkumuz çok azmış. Bu yaşananları görünce yani tir tir titrememiz gerekiyormuş. Elimizden ne geliyorsa yapacağız. İçeriden çıkmalarını istemiyorum. Biz öldürülen on iki çocuğun ve hatta orada yatan yüzlerce çocuğun, belki binlerce çocuğun hepsinin acısını yüreğimde hissediyorum ben.